Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün mısır sulamaya geldik. Aslında dün gelmiştik ama bitiremedik. Yani bu tarlayı da bitirdik sayılır. Şurada iki hatlık bir yerimiz kaldı. Ee, suluyoruz arkadaşlar. Burası on iki dekar, yani altı dönüm kadar. Aslında bizim iki parça mısırımız var. Biraz daha ileride var arkadaşlar. Orası da sekiz dekar, yani dört dönüm. Ee, biz şu an bir sekiz, sekiz dönümünü falan suladık arkadaşlar. iki dönüm yerimiz kaldı şurada. Onu da sulayacağız arkadaşlar. Gelin ben sizi şöyle bir gezdireyim buralarda. Yani şurası öz arkadaşlar. Yani biz burada öz diye kullanıyoruz ama nehir yatağı. Yani yılın belirli zamanları çiftçilerin sulaması için buradan su geliyor arkadaşlar. Su kanalı yani burası. Buradan su komple geliyor geçiyor. Burada şu an su olsa buraya bastırırız arkadaşlar. Kuyuyla uğraşmayız. Şurada da çayır var arkadaşlar. Yani burası iki yüz iki yüz elli dönüm kadar falan yani. Burası sırf yani çoban halkının, Afyon çobanlarlıyım ben. Çobanlar halkı buraları komple şey yapıyor. Yani özden gelen suyla sulanıyor zaten kendi. Tam burayla biçip hayvanlarına götürebiliyorlar arkadaşlar. Yani şurası bizim tarlamız arkadaşlar. Burada bizim aslında çok küçük, yani bir buçuk dönüm kadar bir tarlamız var. Ama biz burayı altı dönüme kadar çıkardık. Seneye on on beş dönüm falan olacak arkadaşlar. Şu ileriden biraz daha tarla kiralayacağız. Yani eğer mahsulümüz güzel olursa işle, buradaki işleri büyütmeye başladık arkadaşlar. Aslında buraya damlama kuracağız. Ama mısırlarımız çok küçük arkadaşlar. Ee, yani kuyumuz yeni arkadaşlar. Bu sene çaktırdık. O yüzden mil çok aşırı fazla geliyor. Damlalar tıkar diye. Biz yani bir iki kere falan yani tabancayla sulayacağız arkadaşlar. Ee, gelin ben sizi gezdireyim. Su motorunun yanına falan götüreyim. Yani mısırlarımızı falan yakından göstereyim. Arkadaşlar tabancalarımız sekiz ila on metre arası falan atıyor. Yani kuyuda zaten su yok arkadaşlar. on ve on beş metre arasında falan su. Ama yani yüzeyde su motoru çalışmıyor arkadaşlar. beş metre kadar falan kazdırdık kuyumuzu. Öyle suluyoruz yani. Dün ilk geldiğimizde bir metre kadar falan kazıktı kuyumuz. Ama suyu aldırdık. beş altı tane falan tabanca anca çeviriyor. Çünkü su çok aşağıdaydı. sekiz dokuz metredeydi su. Su motoru da çekmekte güçlük çektiği için beş altı tabanca anca taktık. Kepçe getirip kazdırdık arkadaşlar. Şu an beş metre derinliği var kuyumuzun. Şu an mesela yirmi yirmi beş tane falan çeviriyor. Bizden sonra halk da suluyor arkadaşlar. Tam şu an sulama zamanı bizim buralarda. İlerimizde yani yüz yüz elli metre ilerimizde derin kuyu var bir tane. Şu an oraya bir tane traktör takıyorlar. Eğer oraya hattı çalıştırdıklarında bizim buradaki su düşecek ister istemez. Yani onlar kurmadan biz burayı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an onlar da hattı döşüyor arkadaşlar.
Yani kuyularda su gerçekten çok az. Yani yer suyu çok aşağılarda arkadaşlar bizim buralarda. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum ama yani idare edeceğiz arkadaşlar. Damlamayı kurduğumuzda burayı iki veya üç parçada bitirmeyi düşünüyoruz. Yani zaten bizim işimizin en zor kısmı da bu. Yani tabancayla bir iki defa sulayacağız arkadaşlar. Yani bir hafta veya iki hafta sonra tekrar sulayacağız burayı. Daha sonra damlamamızı döşeyip yani o zaman zaten iş kolaylaştığı için çok rahat olacağız arkadaşlar. Yani güzel bir verim bekliyoruz. otuz ton kadar beklentimiz var arkadaşlar. İnşallah gelir. Yani arkadaşlar tohumlarımız Pioneer. Yani çok güzel mısırlar var. Yani diğer tarlalara da diğerlerine de baktığımızda çok düşük gerçekten. Bizim mısırlarımız çok güzel arkadaşlar. Yani çok güzel çıktı. Pioneer'ın tohumunu tavsiye ederim. Yani buralar komple full tanelik arkadaşlar. on dönüm kadar bir arazimiz var. Yani söylediğim gibi yani yirmi yirmi beş dönüme kadar çıkaracağız arkadaşlar biz burayı. Yani eğer güzel bir verim alırsak yani şöyle otuz ton diye bir sınır koyduk kendimize. Yani otuz ton veya üzeri gelirse yani ekeceğiz. Şöyle bir yirmi beş dönüm kadar falan ekmeyi düşünüyoruz. Yani burada hazırladığımız tarlalar var arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz yeşillik tarlalar bizim olacak seneye. Buralarda mısır ekeceğiz büyük bir ihtimal. Çünkü yani sahipleriyle konuştuk, anlaştık arkadaşlar. Adamlar mahsullerini kaldırıp sürecekler. Yani bir iki seneliğine falan kiralayacağız arkadaşlar. Yani buralar da bizim olacak. Bakacağız arkadaşlar duruma göre yani bayağı büyüteceğiz. Şurada ileride seramız falan da var arkadaşlar. Yani büyütmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince arkadaşlar. Yani şuralar falan bizim olacak arkadaşlar. Şuradan şöyle bir baktığınızda şu yeşil tarla bizim olacak seneye. Ekeceğiz buralara. Aslında bu sene ekecektik ama biz kiralamakta geç kaldığımız için yani insanlar şey ekmiş. Mahsullerini ekmişler, kaldırmak da istemediler. Yani normalde burası zaten bu sene büyük olacaktı. on beş yirmi dönüm ekecektik ama olmadı. Mahsullerini ekmişler. Arkadaşlar işte bizde de işler böyle. Afyon çobanlar gerçekten çok sıcak. Şu an yirmi sekiz derece. Terliyoruz. Yani iki saat su veriyoruz arkadaşlar biz buralara. iki saatte zaten yeterli oluyor arkadaşlar. Bu zaten ilk can suyu arkadaşlar mısırlarımızın. İlk defa suluyoruz. Mısırlarımız güzel. Yani şu ileride tabancaların çalıştığı yerde biraz dikenlik arazimiz var. Yani orada neden diken çıktı hiç bilmiyorum ama otelece attık arkadaşlar komple tarlamıza.
Yani ölmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani iki parça demiştim size. Diğer parçayı bitirdik arkadaşlar dün. Orası dört dönümdü zaten. Bitti. Çabuk bitti. Çift notu suladık. Yani biri burayı sularken diğeri orayı bitirdi zaten. Yani bugün burayı bitirdikten sonra silajlık mısırlarımız var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Orayı sularız eğer mısırlar çok küçük değilse. Arkadaşlar şimdi ben sizi kuyunun yanına falan götüreceğim. Göstereceğim yani. Bu işe girin arkadaşlar, yani çok karlı bir iş olduklarını söylüyorlar. Biz bunu bu sene denedik. Eğer olursa işleri büyütmeyi düşünüyoruz. Yani şunlar ekinler arkadaşlar. Bu tarlaların sahipleri vermedi bize. Verseler gerçekten güzel bir büyük bir tarlamız olacak burada. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu sene bu kadar ama seneye gerçekten büyütmeyi düşünüyoruz işlere. Su motorumuz şu an beş metre aşağıda çalışıyor arkadaşlar. Hani ister istemez biraz boğuluyor hava alamadığı için. Ama kuyuyu dün kazdırdık da arkadaşlar, hav suyu aldıramadığım için. Yani aldırdık ama beş altı tane falan çeviriyor dediğim gibi. Biz de bir daha kaldı, kazdırdık. Kepçe geldi buraya dün. Yani zaten dün de çekecektim aslında ben videoyu. Ama yani gerçekten dün çok aşırı yoğunduk arkadaşlar. Diğer tarla buradan üç yüz metre kadar falan uzakta. Uzakta olduğu için de şey yapamadık arkadaşlar yani. Ben sürekli bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya yani iki saat su veriyoruz sonuçta. Saatte bir kere hat değiştiriyoruz arkadaşlar. Bur- orayı değiştiriyoruz, bir saat sonra buraya geliyoruz. Bir de tankla ilaçlama yaptığımız için bizde bir tane tank var. Yani sürekli tankı oraya buraya pat pat diye <laughs> tabir ettiğimiz bizim buralarda şey olan ee, nasıl söyleyeyim? Yani bizim buraların kendi ürettiği bir araç yani birazdan onun da yanına gideceğiz. Pat patla sürekli oraya buraya gidip geldiğim için video çekmeye fırsatım olmadı arkadaşlar. Dün on birde mi ne gittim eve. Bugün de yani yaklaşık beşte falan bitecek arkadaşlar işim. Yani ben sizi şöyle bir gezdireyim. Su motorunun yanına da gidiyorum zaten şu an. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama yani şu an derin kuyudakiler çalıştırdı. Birazdan zaten ben biraz daha kaz vermek zorundayım çünkü yani onlar bütün suyu emecek kendilerine. Yani bizim biraz daha şey suyu almamız lazım arkadaşlar onlar. Üstünlük bizde olması lazım. Aramızda yüz yüz elli metre kadar bir mesafe var. Bu motorumuzun da yanına geldik arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Gerçekten de çok derin arkadaşlar. beş metre kazdık burayı. on üçlük lombardenimiz var arkadaşlar. Onunla suluyoruz.
Bu normalde bir metre falan kazıldı arkadaşlar altı. Ama biz sonradan suyu aldıramadığımız için aldırdık ama çok düşük olduğu için biraz daha kazdırdık. Şu an beş metre kadar bir derinliği var. Yani bir dakika arkadaşlar, yani yukarıdan da göstereceğim size, çok derin kuyumuz. Yani yeraltı suları gerçekten çok düşük bizim buralarda. Arkadaşlar su motorumuz böyle. Size söylediğim, yani bizim burada pat pat dediğimiz şey şu oluyor arkadaşlar. Yani kasa yapıyoruz arkadaşlar. Arkasında geniş bir kasası oluyor. Balya falan çekiyoruz yani bununla. Bir tane buna pancar motor takıyoruz. Yani pancar veya Lombardin. Evet arkadaşlar, yani şu bizim patpatımız şu anda. Yani ışıklarıdır falan hepsi var. Yani bizim burada çok çok kullanılan bir araç, öyle söyleyeyim. Yani çünkü traktör ne kadar yakıyor söyle, nasıl söyleyeyim size. Traktörün dörtte bir kadar yakıyor arkadaşlar bu. Bir depoyla falan yirmi yirmi beş kilometre yol gidiyor. Yani pek bir şeysi yok aslında arkadaşlar. Kuru bir kasası var. Bir tane motor var, direksiyonu falan var. Vitesi var. beş vitesli bu arada. Yani beş vitesli olduğu için bayağı gidiyor. otuz kırk kilometre, belki de elli kilometreyi görüyor. Hiç ölçmedim ama yani o civarlarda falan gidiyor. Şu da remorkumuz arkadaşlar. Yani remorkumuz eski. Yani bu sulama işlerinde falan kullanıyoruz bunu. Üzerinde zaten gördüğünüz gibi tabancalar falan var. Arkadaşlar seneye şu gördüğünüz tarlada ekeceğiz. Yanındaki tarlayı da ekeceğiz. Onun yanında bir tane daha tarla var. Onu da ekmeyi düşünüyoruz. Yani verim yeter ki iyi olsun. Biz buraları komple kiralamayı düşünüyoruz. Yani biz çobanlar halkı olarak bu, bu bölgeye dölümler diyoruz. Yani küçük tarlalar anlamına gelen bir tabir kullanıyoruz. Dölümler adı üstünde, yani bir dölüm, iki dölüm buradaki tarlalar arkadaşlar. Yani burası da bir buçuk dönüm kadar falan. Yani burası da yani el değil. Bizim soyadımız Akpınar. Buranın sağ, buranın şu anki sahibi de Akpınar. Yani benim dedemin kardeşleri buralar. Yani yan tarafta dedemin kardeşi, diğer tarafımız da dedemin kardeşiydi. Yani buralar komple Akpınar arazisi arkadaşlar. Sonradan sonraya bölüne bölüne bölüne. Yani nesil geçtikçe bölünmüş. Burası toplam zaten eskiden tek bir parçaymış. yirmi yirmi beş dönüm kadar bir araziymiş burası sadece kendi başına. Sonradan yani ayrılmışlar arkadaşlar. Herkese bir buçuk dönüm yer düşmüş. Bizimki de bir buçuk dönüm zaten. Yani şurası bizim bir buçuk dönüm tarlamızdı. Biz yanında yani benim amcamların tarlasını, yani dedemin bir kardeşinin şey ettik. Kiraladık. Onların yanında bir daha vardı bir buçuk dönüm. Onu da kiraladık. Onun yanında bir buçuk daha vardı. Onu da kiraladık.
Yani burası normalde dört tane tarla. Yani ama biz tek parça haline getirdik. Çünkü tarlalar gerçekten çok ufak arkadaşlar. Yani bizim çobanların arazileri full böyle yani. Bir dönüm, iki dönüm yani. Öyle Eskişehir'de, Konya'daki gibi yüz dönüm, yüz elli dönüm yerimiz yok yani. Mümkün değil. En büyük tarla şuradaki zaten çayır. Orayı da süremiyoruz zaten. Yasak arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi buraları kiralayacağız arkadaşlar. dört beş sene, bilemedim iki sene falan kiralıyoruz arkadaşlar. Yani ekeceğiz, mahsulümüzü kaldıracağız arkadaşlar. Yani güzel bir mahsul bekliyoruz. Gerçekten çok yorulduk. İki gündür falan suluyorum arkadaşlar. Zaten size bu videoyu çekene kadar benim hat değiştirme sürem geldi sayılır. Yani on on beş dakikası bir şey kaldı. iki saat su veriyoruz arkadaşlar bu arada yani. O yüzden çabuk bitiyor. Normalde biz şu ekine falan dört beş saat su veriyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok sıcak oluyor bizim buralar. O yüzden yani onda dinlenme aşamamız var. Yani ben size bu videoyu çektim. Şimdi gideceğim hat değiştireceğim bir daha. Yani arkadaşlar bizde işler böyle.